Evet arkadaşlar, uzun zaman oldu. Şimdi sizlere laptop ekranının içini açacağız. Tabii ben bunu söktüm, dağıttım, parçaladım. Hemen kısa olsun diye. Tabii şöyle bir çerçevesi var bunun. Bunu dağıttık, alüminyum bu. Sonra ekranı alalım bunun içinden. İçine gömülüydü. Arkadaşlar şu zımbırtı var. Şu çıktı bunun içinden. Bu da Wi-Fi ile alakalı bir zımbırtı. Bu da şu kablo Wi-Fi'ye bağlı. Bu da alüminyum arkadaşlar. Bu şeyi çekiyor, verileri bu çekiyor. O az önce gösterdiğim karta aktarılıyor. Böyle bir malzeme arkadaşlar. Bunu koyalım kenara. Ben daha sonra dağıtırım. Sonra tabi ekrandan şu çıktı arkadaşlar. Şuradaydı bu. Şöyle. Tabi bu aynı zamanda hem ekran kartı görevini yapıyordur. Şunlar tabi altın işlemci. Şunlar da sarı olan kısımlar hep altın arkadaşlar. Şimdi biz bunları kenara koyalım bunları. Bunun da içini açacağım, göstereceğim. Arkadaşlar bunların içinde de altın var. Şunlarda. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz cam. Çift cam bu. Bunun arasında mürekkep var. Arkadaşlar. O az önceki şu kart da şuranın bir yerine bağlı bu. Şurasına bağlıydı. Şöyle. Arkasına bağlı. Ondan buna yansıtılıyor. Tabii <clears throat> bunu kenara koyalım. Burada bir sürü tabakalar var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz ikinci tabaka. Böyle bir naylon. Sonra üçüncü olarak bu çıktı. Bir tane daha var bunun arasında. Sanki. Mesela arkadaşlar bu da bu şekil. Bir taneymiş. Evet arkadaşlar bu da çok incecik bir malzeme. Sonra şöyle bir plaka çıkıyor. Çok güzel. Bunları ben kırmıyorum. Bazıları kırık çıkıyor ama cam değil. Mika şeklinde bir şey. Evet, bunu da koyalım. Sonra bu çıkıyor. Böyle bir kağıt. Bunu yansıyor. Şu az önce gösterdiğim şu Şunun tam burasında floresan var. Şu arasında floresan var bunun. Burasını ışık yapınca burada yansıtıyor. Ekrandan gözüküyor. Bu floresan çalışır mı bilmiyorum. Çıkartayım. Bunu bir deneyeyim, sonra devam edelim. Arkadaşlar çok incecik bir floresan gibi bir lamba çıktı. Tabi çalışmadı. Bunun muhtemelen başka bir zımbırtıları var. Arkadaşlar şu ampul tam buraya denk geliyor. Tam bunun içi inceliğinde. Tabi buradan yandığı zaman burası komple ışık oluyor bunun. Işık olduğu zaman şu beyaz plaka bunu ekrana yansıtıyor. Diğerleri de artık yansıtıyor, bir şeyler yapıyor. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.